CHP'de şaibeli kurultay gerilimi sürüyor. Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden partinin başına dönebileceği yönündeki iddialar sıkça dile getirilmeye başlanınca Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'ndan randevu istediği, Kılıçdaroğlu'nun ise yoğun temposunu öne sürerek randevu vermediği konuşuluyor.
Ateşi ve ihaneti gördük.
Dosta düşmana söylüyoruz ki teslim olmayız, hodri meydan.
CHP'de Halef Selef arasındaki gerilim şaibeli kurultay davasıyla doruğa tırmandı.
Genel merkez daha başından beri böyle bir şey yok, deliller ortada diyebilseydik, işte oylar burada, pusula burada diyebilseydik bu kurultay konusunu kapatırdık. Genel merkez bu olayın altından kalkamaz bu durumda.
Kurultayla ilgili mağdur sıfatıyla ifadesi istenmesine rağmen mahkeme çağrısına uymayan Kemal Kılıçdaroğlu, dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edilmesiyle artık zorla ifade vermeye götürülebilir. İşte tam da bu nedenle Özgür Özel'in Kemal Kılıçdaroğlu'ndan randevu talebinde bulunduğu iddia edildi. Kılıçdaroğlu'nun ise yoğun çalışma temposu ve bayramı gerekçe göstererek Özel'e kapıları kapattığı öne sürüldü.
Hepsi içime attım. Hep sustum. Ya yeter artık ya.
Atatürk'ün partisinde Atatürk'ün koltuğuna kimse seçimsiz birini oturtamaz.
Gözler 30 Haziran'a çevrildi. Mahkeme kurultay için iptal mi yoksa mutlak butlan mı diyecek. CHP yönetimi mutlak butlan kararına şimdiden şiddetle karşı çıkıyor.
Kabul etmeyeceğiz. Böyle bir karar olamaz. Oraya seçilmeden, seçimsiz hiç kimse çıkamaz.
Kulislerde Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık koltuğuna yeniden oturma ihtimaline karşın CHP yönetiminin bir B planı hazırlığında olduğu konuşuluyor.
Gitme hazırlıkları var. Ekim Partisi diye 29 Ekim tarihinde bir parti kurma hazırlıkları var.